Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, yepyeni bir süper bir Katil Kim, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Katil Kim oynuyoruz bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar, Gö- göstermeyelim birbirimize. Bir şey çıkmadı zaten.
Abi yan yanayız. Arkandayım.
Ee,
Bak bir.
evet gördüm. Sakın beni bıçaklama.
Ya ne diyorsun ya sen?
Abi ya bana inanmıyorsun diyorsun.
Evet. Bana inanmayan kim olur ya?
Ben.
<laughs> Ben. Ben. Ben saklanma yeri buldum. Neredesin sen?
Kazandık. Abi normalde kazanılmaz da bu.
Aa ben de.
Bizim şansımız abi.
Büyük bir tane kutu bir şey görün.
Bu arada arkadaşlar kaybedersek e, on saniye konuşmama cezası. Ya da yok mu Erdal?
Aa baksana bir bana.
Buli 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 para buli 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 pa pa.
<laughs> Ne kadar da komik. Abi, abi burası burası burası.
Arkadaşlar
Burası burası.
hemen burayı sev severim aynen. Dıdıt dıt dıt. Dıdıt dıt dıt. Dıt dırı. Erdal beni izlesene.
Neredesin sen?
Dıt dırırı dıt dıt dırırı dırırı dırırırırırıt.
Ha? Sen bir daha bana bak abi. Ya ben de bir türlü katil olmuyorum ya.
Ben ben bundan şüphelendim ha. Lütfen beni öldürmeyin.
Lütfen beni öldürmeyin. Lütfen lütfen.
Ben Erdal'dan birazcık şüpheleniyorum ya.
Bakalım görünüyor muyuz? Görünmüyoruz tam. Cemal'den saklanalım. Ben Cemal'e güvenmiyorum.
Ben de sana güvenmiyorum abi.
Demirden bakabilir miyim sana? Ha, güzel bir şey.
Ne yani, masumluk güzel mi?
Sen bence masum değilsin ya. Aa, nereye saklanacağımı buldum. Oha. Lambaya saklandım. <laughs> Hua.
Erdal'cığım.
Benim nerede olduğumu bilemezsin ki. Ay.
<laughs> Öldüreyim mi seni? Gerçi öldüremem ki, katil bıçağım yok.
Öldürme beni.
Keşke öldürebilseydim.
Bakalım mı ikimiz de?
Hayır.
Sadece bir kezlik.
Yok ya.
Oo, bir kişi katil kim?
Ben sana e, yani oyunun anlamı kalmıyor.
Ama şimdi Ninja. Ninja Erdal iş başında. Hua. Hua. Ninja Erdal bütün altınları toplayarak gidiyor. Hu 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 hu.
Ha, o benim.
Hihi. Beni burada bence katil bulamaz.
Ben katilimdir belki.
Hayır.
Değilim değilim. Şaka yaptım.
Aa, şaka yaptı. <laughs> Kaç.
Hayır yani katilim dedim ya. Orada şaka yaptım. Erdal'cığım.
Efendim.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim.
Ben çok sıkıldım.
<laughs> O zaman dans edelim. Tı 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 tı. Dans etsene. Bakayım nasıl dans ediyor. O dans etmiyor ki. Sen hareketler yapıyor. Hareketler hareketler.
Erdal kaç altın topladı?
Görünmüyor şu an. Görünmüyor, görünmüyor.
Görünmüyor bende, görünmüyor. altmışta bitiyor bu arada. kırk mıydı altmış mıydı Erdal? Sence hangisi?
Benim şu an kaç altınım olduğunu bilemez. Çünkü gizli.
Ha. Arkadaşlar yine kazandık.
Sen neydin?
Masumum.
Ben de masumum. İki bölümdür masumum ben. Ya yine aynı kız katil. Arkadaşlar abim bir süreliğine galiba gitti. Geri geldi.
Evet arkadaşlar geldim. Bu video birazcık kısa sürecek.
Bizi
Belki de son iki oyunumuz.
üç on. Üç on.
İki.
Üç.
Tamam. Takipçilerimiz için üç oldu.
Hadi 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 hadi.
Hadi lütfen, lütfen katil olayım. Lütfen.
Hayır, ben katilim.
Erdal gösteriyorsun şu an bana. Ama bir anlamı kalmadı. Olmadı be. Böyle olmadı. Gelin giden önemi kalmadı.
Sakın bakma bana.
Sen de bana bakma o zaman.
Bakmıyorum ben zaten.
Sen öldün mü?
Ölmedim.
Oyun başladı yalnız.
Başlamadı.
Erdal şaka mısın sen? Bak.
<laughs>
Vallahi oyun başladı.
Herkes burada.
Sen başka bir oyuna mı girdin acaba? Yo. Sadece ben mi girdim acaba oyuna? Bakayım. Aa, sadece ben varım. Sadece ben. Hep ben. Aa, bunlar da var. Ne oluyor o zaman?
E, e aynı kızlar burada.
Ya öldü. Seninki donmuş Erdal.
Evet doğru arkadaşlar, benimki dondu. Dondu benimki, dondu benimki. Aa, adam gülüyor sana. <laughs>
Erdal burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Değilsin. Burada mısın? Değilsin. Değilsin. Erdal. Erdal bak ben şu an donmuyorum ki. Erdal senin oyunun dondu bu arada.
E burada o adam var. Burada.
Ama ger- gerçek adam burada.
Evet ben de oraya geldim işte.
Demek ki adam hep aynı yerde duruyor. Senin kadın burada mı?
Ne?
Burada mı o adam? Değil kadın. Değil. Bak ben de orada durmuyorum.
Burada dönük.
Erdal maalesef
Ben yine giremedim oyuna. Arkadaşlar özür dilerim ama o tamam.
oyundan çıkıp hemen gir, tamam mı?
Senden giyiyoruz. Arkadaşlar özür dilerim ama yani. Bir şey olmasın.
Yani bizim bilerek yaptığımız bir şey değil. Bunları bili- bunu biliyor zaten arkadaşlar.
Gidim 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 gidim. Oo, dolaba saklanmış. Şimdi buzdolabında buz olacaksın. <laughs>
Ay yapmak istemiyorum. Olmak istemiyorum.
Aa, ben burada gizli bir yer biliyorum.
Hmm. Burası olabilir mi?
Hayır. Burada değil ki. Başka bir yerde. Oo, sığmıyorsun, sığmıyorsun ki.
Hii, öldürmüşler. Ya hayır öldü.
<laughs> Ne oldu ya? Bu bu. Şimdi bu.
Gitti. Erdal buradayım. Erdal, Erdal.
İçeri giydim ben.
Tamam ben de yiyorum.
Saklanıyorum ben.
Ben de saklanıyorum.
Hayır gelme buraya. Ben saklanacağım. Saklanacağım ben. <laughs> Beni kimse bulamayacak.
Abi ben niye sığmıyorum bu arada? Ha, sığdım.
İyi, duvara yapış, duvara yapış.
Ha.
Seni vurdum.
Duvara yapış.
Seni vurdum, seni vurdum.
Evet, son oyunumuz arkadaşlar. on dakika doluyor çünkü.
İnşallah.
Aha. Aha. Erdal.
Efendim.
Aha.
<laughs> Beni giydirsene şuraya. Ay, ıı, sıkıştım. Aa, çıktım. Aa, seni görebiliyorum bak. Ben buradayım, ben buradayım. <laughs> Elim,
Merhaba.
elim burada, elim burada.
Gidişimden gidişim.
Ya buraya şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan şöyle gideceğiz.
Öldüm.
Keşke bir bıçağımız olsa. Bak şimdi. Hiç niye bıçağımız yok ki? <laughs> Bay bay, ben çıkıyorum. Sen çıkamazsın ki. He he. Ben de o zamana kadar saklanayım. Hi hi. Saklanalım, saklanalım.
Şimdi Erdal'ı aramaya çıkacağım. Ve Erdal'ın telefonuna bakabilirim aslında ama bakamıyorum.
Aa, bakma ya.
Bakmadım. Bakmıyorum yani şu an.
Gözlerim sende.
<laughs>
<laughs> Nerede onun? Oo, yok artık.
Arkadaşlar maalesef kaybettik artık. Konuşmayacağız arkadaşlar.
Neredeyim ben?
Konuştun, kaybettik.
Abi neredeyim ben? Hadi göster.
Burada büyü var mı? Yok. Tamam. Peki. Yukarıda büyü var mı?
Hayır yok.
<laughs> Ee, burada büyü var mı? <laughs>
<laughs> Hayır yok.
Erdal. Vallahi.
Gelsene şu binanın tepesine çıkmaya çalışacağım.
Biz yapmıştık.
Bekle bekle.
Erdal. Şimdi üstüme çık. Aa, beni çekmedim. Erdal. Ya yok artık ya. Yüzde yirmi iki şans. Hatta bir oyun daha oynayalım ya. Ben çok seviyorum. Erdal'cığım.
Efendim.
Arkadaşlar tamam, bir oyun daha oynayabiliriz.
Allah Allah abi. Ee, taç var ya. İşte o. Katil o. Katil o. Katil o. Öldüm. Kız nereye saklandın sen?
<laughs> Abi ben seni izleyeceğim. <laughs> Çimlerin arasına saklandı. Gidiyor gidiyor her gün gidiyor. Abi ben oradayım. Ben oradayım bak. Gördün mü beni?
Merhaba.
<laughs> Merhaba. İşte böyle olmadı ki.
Bir kişi. Hayır bu değilmiş, tamam katil.
Kral, kral taşlı olan. Aa bak şu. Bu. Allah geliyor geliyor geliyor.
Geliyor mu?
Ha gidiyor gidiyor. Aşağıda aşağıda aşağıda. Aşağıda aşağıda. Aa üste çıktı. Aa bıçak attı. Aşağıya indi. <laughs> Oo bıçak attı. Abi seni görmüyor bu.
Ben çünkü çok güzel saklanıyorum şu an.
Şu yukarıda.
Tamam. Şuraya. Uf! Uf! Tam arkamdan bir bıçak geçti. Abi bu adam çok iyi. Abi bu adam çok iyi. Aa! Ben değilim, ben değilim, ben değilim. Öldü lan.
O abi saklanıyor. Uy. Arkadaşlar bir tane oyuncağım vardı. Onun sesi çıkıyor. Değil mi abi?
Yani. Aha.
İçimde olmadı ki.
Aha gitti. Gittim, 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 gittim. Ya. Abi şu ana kadar çok iyi dayandım. Dayandım, dayandım, dayandım.
Kaç saniye kaldı göremiyorum.
Öldüm abi. Abi öldüm ama çok iyi dayanmıştım be.
Evet ya.
En son ben kaldım arkadaşlar. Kimse ka- e, maalesef katil kazandı.
Hadi bir oyunda.
Son oyunumuz arkadaşlar. Ya abi ya.
Oo, on dört dakika olmuş.
Tamam olsun. Arkadaşlar izliyor değil mi?
Evet yani.
Bırakmadınız değil mi? Sonuna kadar izlediniz değil mi?
Evet.
İnşallah.
A abi demir adam tuşa basmaya çalışıyor. Tuş yok oldu. Şimdi olmadı ki. Ben market ben...
Arkadaşlar harita yükleniyor ve olma şansım yüzde yüze yakın.
Erdal neyse.
Sonra. Ben niye söylüyorum sen söylemiyorsun?
Ben söylemiyorum çünkü. Sen söyle.
Ben niye söylüyorum? Ben hiçbir şeyim.
Ben de hiçbir şey.
Vallahi söyle.
Vallahi.
Aa, hadi klonlama makinesinin oraya gel. Klonla böyle.
Dur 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 dur. Geliyorum, dur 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 dur. Dur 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 dur. Neredesin? Dur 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 dur. Dur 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 dur. Geliyorum, dur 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 dur.
Ben, sen beni klonlayacaksın.
Burada mısın? Nerede klonlama makinesi? Tamam. Sen ortaya gitmişsin.
Aa, masum musun?
Aa gerçekten mi?
Ben de masumum.
Abi katil herkesi öldürüyor. Kaç kişi kaldık? Erdal bak kaç kişi kaldık? Aha. Gittik.
İki kişi kalmış. Bu da katil.
Arkadaşlar maalesef katil olamadan ve şerif olamadan bitirdik bu bölümü. Bir sonrakine inşallah katil oluruz ya. Arkadaşlar görüşürüz. Ay, dur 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 geliyorum geliyorum.
Abi şeyde.
Tepede mi bitirelim?
Evet.
Erdal uçuyorsun Foda be. Fuat abi uçuyorsun Fuat abi. Erdal vallahi sen nasıl bir...
Uçuyorum valla. Ben çok değişik bir insanım. <laughs>
Erdal Erdal gelsene. Tamam.
on yedi dakika olmuş.
Dur dur dur. Ön... Dur dur. Ee, üstüne zıpladım. Hadi. Ee, üstüne zıpladım. Hayır yapamıyorum.
<laughs>
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.
Bye.